Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Goat Simulator'da, bir dakika arkadaşlar. Oyunun sesini, müziği kapattım çünkü son gönderdiğim videoya baktım, pek sesim çıkmıyor. O yüzden şimdi müziği kapattım. Ne keçiyi almayı öğreteceğiz arkadaşlar? Anti yer çekimi keçisini almayı öğreteceğiz. Hemen şuradan benim bak. Burada başlıyorsunuz zaten. Şurada başlıyorsunuz. Bak, yaptıklarımı yapın. Çok anlayacağınız bir şekilde yapıyorum inşallah. İnşallah. Merdivenden çıkmamız gerek. Böyle. Yavaş gidiyorum ki anlayın. Burada halka olacak bir tane siyah. Onu böyle düzgünce arayacaksınız. Bir dakika. Yaradık. Böyle. Böyle. Gidiyorsunuz. Böyle. Böyle. Şuradaki gidiyoruz hemen. Bir de kalkanın içine soktuk elimizi. Sonra buraya giriyoruz. Böyle oluyor arkadaşlar. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Videolar kısa oluyor. Neden? Karakterleri ben hızlı arıyorum ve size doğru düzgün gösteriyorum. Hop. Evet, buraya geldik. Bu kapıdan böyle bak geçiyorsunuz. Şu kırmızı şu odaya gireceğiz. Şöyle düzgün bir şekilde yapacağız. Evet. Şimdi buradan gidiyoruz. Hemen şöyle hop hop hop. Evet. Buradan böyle yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Anti yer çekimi keçisini almış bulunuyoruz. Bak, pova bastınız, zıpladınız ya. Böyle düşmeye basıyorsunuz. Böyle de daha kolay ilerliyorsunuz yani. Pova geriden bastım. Şimdi düşeceğim. Bu arada bunda bilmediğiniz bir özellik varsa pova bastınız. Şimdi bastım. Ve vuruyorsunuz, eşyalar da ağır çekim oluyor. İnsanlar falan her şey ağır çekim. Ondan ben de ağır çekim oldum. Şimdi pova basacağım, her şey düşecek. Yer çekimini kaldırmış olursunuz pova basınca. Şimdi bak, şuna vurayım. Ağır çekim bir yerde hepsi havaya kalktı. Keçi mesela. Uçan keçi. Bizim gibi bir uçan keçi olsun.
Bu. Bakın. Power bıraktım. Şimdi hepsi düşüyor. Bu da böyle bir keçiydi arkadaşlar. Bir dahaki videoda kasırga keçiyi alacağız. Şimdi like ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda ne yapacağız arkadaşlar? Bir sonraki videoda ne yapacağız? Söylüyorum. Zaten söyledim. Kasırga keçi alacağız. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.